Merhabalar, bugün İslamhanelerindeyiz. Gör-, bildiğiniz üzere İslamhanelerinde geçmişte ölüm kavşağı olarak bilinen bu yer. Gördüğünüz gibi yıllar önce mücadelesi verildi ve bir ışık konulamadı. Söylemesini istemiyorum ama büyük gayretlerimiz sonucunda buraya ışık konmasında emeği olan arkadaşlardan biri. E, meclise girdiğimiz takdirde ilerideki petrolün orada bir üst geçit bir de alttan geçit olarak şekilde araç trafiğinde köylünün ve hayvanlarını geçirebileceği şekilde bir alt geçit tasarladık. Bu alt geçitte e, faaliyete geçip mecliste oylanabilmesi için bütün İslamhanesinin desteğine ihtiyacımız var. Ben bağımsız aday Serkan Şafak, Bodrum Belediyesi'ne bağımsız meclis üyesine adayım. Oy pusulasının en sonunda hepsini geç, Serkan'ı seç olarak bağımsızlığa adaylığımızı koyduk. Hepinizi sandıkta bizlere desteğini bekliyoruz. Şimdi iyi günler efendim. Bu ışıkları zamanında kaç tane can yandı, hepsini Allah rahmet eylesin. Ondan sonra e, konuldu ve e, bunun büyük mücadelesini verip ve beş günlük bir zamanda konmasını sağlamakta elimizden geleni yaptık. Saygılar sunuyorum, hürmetler ediyorum. Hepinizi sandıkta bekliyorum.
Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik.